Canlarım merhabalar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. TYT tarih denemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız ilk sorudan başlıyoruz. Bu metinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Soru köklerine dikkat edelim. Hadi bakalım. Eğer tarih öğrenimi yoluyla gerçekleştirilen bilgi aktarımı olmasaydı insanlar önceki kuşakların neler yaptıklarını bilemez, onların kültürel birikimlerinden ve tecrübelerinden yararlanamazdı. Bunun sonucunda ilerleme serüvenine her kuşakta yeniden başlamak zorunda kalınır ve medeniyet bugünkü gelişmişlik düzeyine ulaşamaz. Burada neyden bahsedilmiş? Tarihin sürekliliğinden bahsedilmiş. Tarih sayesinde günümüzü daha iyi anlayabildiğimizden bahsedilmiş sevgili arkadaşlar. Geçmişe gitmeden günümüzü anlamamız mümkün değildir. Burada bir süreklilik vardır. Geçmişteki olaylar gelecek nesillere aktarılır ve süreklilik devam eder. Bizden istenen budur. A şıkkı. Olayların gelişimi zamanla kesintiye uğradı. Hayır. Tarih sayesinde kesintiye uğramadı. Süreklilik devam etti. Geçmişteki olaylar insanların tarihe olan merakını artırmıştır. Bu yorumu yapmamız mümkün değil. Metinden hareketle bunu belirtemeyiz değerli arkadaşlar. Burada kendi yorumunuzu katmanız gündeme gelir. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Metne sadık kalalım. Bu metinden hareket ediyorsa sadık kalacaksın. Bu neydi? Kültürel birikim toplumdan topluma farklılık göstermiştir. Toplumdan topluma farklılığı bizden istemiyor. Sadece tarihin sürekli bir bilim dalı olduğundan söz ediyor. Bunu geç. Tarih medeniyetlerin farklı olmasını sağlamıştır. Aynı şekilde C ile D şıkkı paralellik gösteriyor. Herhangi bir farklılıktan bahsedilmiyor. Bunu da eledik. Medeniyetin gelişimi tarih sayesinde süreklilik kazanmıştır. Doğru mu? Doğru. Medeniyet bugünkü gelişmişlik düzeyine ulaşamazdı diyor. Tarih sayesinde ulaşabilmiş demek ki. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz. Buna göre Osmanlı Devleti'nin askeri düzeniyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkına baktığımızda askeri teşkilatlanmada özgünlük korunmuştur. Özgünlük ne demek? Kendine has demek değil mi değerli arkadaşlar? Osmanlı askeri teşkilatında özgünlük söz konusu değildir. Niye? Çünkü tımar sistemi dediğimiz yöntem İslam'dan alınan bir yöntemdir değerli arkadaşlar. İslam'da biz buna ikta sistemi diyorduk. Tımarlı sipahiler diyor burada. Tamam mı? Ayrıca metinde herhangi bir özgürlükten de söz edilmiyor. Sefere çıkmadan önce uzun süren bir hazırlık yapılmaktadır. Doğru mu? Doğru. Bunu nereden çıkaracağız? Bakın. Tımarın geliri düzeyinde ve belirlenen kurallar dahilinde seferlere katılmak mecburiyetindeydiler. Kimler? Tımarlı sipahiler. Sefer mevsimi başladığında bu genelde Mart veya Nisan aylarıdır. Çeribaşları bir zametteki sipahileri toplayarak subaşına katılmakla, subaşlar da bir araya gelerek sancak beyinin etrafında toplanmaktadırlar. Bakın, sefer öncesi hazırlıklar yapılıyor burada.
Tımar sahipleri savaşa katılmak zorundadır. Ne diyor burada? Kurallar dahilinde seferlere katılmak mecburiyetindeydiler diyor. Tamamdır. Devlet adamlarının her birinin ayrı bir görevi vardır. Doğru mu? Doğru. Bakın. Çeribaşları bir zametteki sipahileri toplayarak subaşına katılmakta. Subaşılar da bir araya gelerek sancak beyinin etrafında toplanmaktadır. Beylerbeyi de sancaklardan toplanan sipahi birliklerini bir araya getirerek padişahın ordusuna katılmak üzere toplanma yerine getirmektedir. Her birinin farklı bir görevi var. Hepsini metinden çıkarabiliriz. Askeri bir disiplin ve düzen içerisinde sefer hazırlıkları yapılmaktadır. Doğru mu? Doğru. Emir ve komuta zinciri var burada değerli arkadaşlar. Çeribaşları zamettekileri. Subaşılar sancak beyinin etrafında toplanıyor. Beylerbeyi de sancaklardan toplanan birlikleri orduya getiriyorlar. Cevabımız A şıkkı. Özgürlük söz konusu değildir. Üçüncü sorumuz. Buna göre Asya Hun Devleti'nin yönetim anlayışı ile ilgili yargılarından hangileri doğru değildir? İlk önce baktığımızda yönetimle ilgili kararların ortak alındığı. Çıkarabilir miyiz bunu? Çıkarabiliriz. Şimdi bakın. Sevgili arkadaşlarım. Yönetim anlayışında kurultay toplantıları büyük bir öneme sahiptir değil mi? Metni hepiniz okudunuz zaten. Hun hükümdarları milletin sorunları ve devlet yönetimiyle ilgili önemli kararlar alırken kurultaya katılanlara danışırdı. Danışma özelliği varsa yönetimle ilgili ortak karar alınabiliyor. Tamam, bunu aldık. Kurultay üyelerinin seçimle belirlendiği, hayır. Seçimi biz Osmanlı'da göreceğiz. Meşrutiyetin ilanıyla göreceğiz. Bunu eleyelim. Halkın karar almada söz hakkının bulunduğu. Sonuç kısmına gidelim. Gerek duyulması halinde kurultay toplantılarına halk da katılabilirdi diyor. Demek ki halkın da söz hakkı var. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Meşrutiyetin ilanıyla Osmanlı'da halk seçimlere gidebilecek. Cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz. İstanbul Antlaşması'nın bu özelliğine göre Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Şimdi ilk önce baktığımızda toprakları dışında yaşayan Türklerin sorunlarına çözüm aramıştır. Doğru mu? Doğru. İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Bulgaristan'la İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Ve Bulgaristan'da yaşayan Türklerin Bulgarlarla eşit haklara sahip olması kararlaştırılıyor. Sorunlarına çözüm arıyor mu? Arıyor. Doğru. Ege Adaları sorunu. Oho, hayır. Daha İkinci Balkan Savaşı sırasındayız. Ege Adaları sorunu burada çözülmüyor. Lozan'da Ege Adaları silahsızlandırılıyor. 1950'li yıllardan sonra Yunanlılar Ege Adalarına asker yerleştirecek değerli arkadaşlar. Yani sorun Kıbrıs'tan dolayı günümüzde de halen devam etmekte. Türklerin hakları güvence altına almaya çalışılmıştır. Doğru mu? Doğru. Eşit haklara sahip olması gerektiği vurgulanıyor burada. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır.
Beşinci soruya gidelim. Dikkatle okuyalım soruyu. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk ve diğer devlet görevlilerinin Aydın'daki Nazilli Sümer Bank basma fabrikasını inceleme alanına ait görsel verilmiştir. Devlet bu neye gitmiş? Bunu da basma yapalım. <laughs> Evet. A şıkkı devlet sanayileşmeye önem vermektedir. Doğru mu? Doğru. Fabrikalaşma var değerli arkadaşlar. Tamamdır. Sanayileşme devlet tarafından desteklenmektedir. Kim gitmiş oraya? Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal. Hemen şurada Celal Bayar'ı görüyorsunuz. Tanımayanlar için Celal Bayar, İş Bankası'nın ilk genel müdürü. Modern üretim anlayışı. El işi yerini neye bırakmış? Sevgili arkadaşlarım, makinalara bırakmış. Fabrikadaki makineler ülkemiz... Oho, bunu bırak. Birazdan açıklama yapacağım. El emeğiyle üretimden fabrika üretimine geçiş yapılmıştır. Bunu görebiliyoruz zaten. Ancak size bir soru. Fabrikaların, yani fabrikadaki makineler sizce Türkiye'ye mi ait yoksa Avrupa ülkelerine mi ait? Çıkaramıyorsunuz değil mi? Görselden bunu çıkarmamız mümkün değil değerli arkadaşlar. Belki makineler Avrupa'dan getirilmiştir. Ya da belki Türkiye'de üretilmiştir. Bunu bilemeyiz. O yüzden cevabımız D şıkkı. TYT denemeleri gelecek, tahminler gelecek. Kendinize iyi bakın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.